Azıcık kısa gerekiyor. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hamuru içine atmıştım bilerek nasıl olacak diye. Aynen arkadaşlar. Üste koyacağız ekmeğimizi. Değerli takipçilerim, hamaratta sizlerle bazlama. Şöyle çevirelim. Şurayı yırt. Görüyorsunuz ekmeğimizi çok güzel oldu. Ekmeği çeviriyoruz arkadaşlar. Biraz da altı kızaracak şimdi. Ve kapatalım. Evet, altı da kızardı. Üstü de kızardı. Ekmeğimizin kabarmadı. Neden arkadaşlar? Çünkü havasını elim şeyimizi kaçırdık, pislecimizi. Kim bu?
Merhaba.